Burada Eskişehir'de personelim, demiryolu personeli. Hazır böyle bir imkan olmuşken ikinci aşımızı alalım dedik. E gerçekten büyük kolaylık. Geldik hiç sıra beklemeden, ben hastaneye gittim az önce, randevum vardı bugün esasında. E kalabalık olunca geri döndüm. E baktım burada böyle bir imkan var, hemen olduk. Hem iş yerimize yakın hem sakin. E Allah razı olsun, çalışanlar da böyle şey, e, güler yüzlü insanlar. Şifa olsun inşallah herkese.
Teşekkür ederim. Sağlık çalışanların hepsine başarılar diliyorum. Garda böyle bir hizmet başladı. Çok teşekkür ederiz. Cumhurbaşkanımıza selamlarımızı iletiyoruz.
Elinize sağlık.
Bugün ambiyans güzel. Tutar mısınız böyle? Nefes alıp verin. Nefes alıp verin. Böyle tutalım. Pamuğu tutar mısınız? Bitti.
Gitti mi?
Evet.
Maşallah. İğneden de korkuyorum normalde. Normalde kalp ameliyatlıyım. Biraz e, çekincem vardı ama şu an herhangi bir sıkıntım yok. Oldum duymadım bile. Yani sağ olsun doktor hanımlar yardımcı oldu, doktor bey yardımcı oldu. Olduk yani e, inşallah virüsü bu şekilde yeneceğiz yani. E, herkesin de olmasını isterim.
Vatandaşlarımıza yardımcı olmak amacıyla garımızda aşılama birimi oluşturulmuştur. Aşı olmak isteyen yolcularımızın peronların bulunduğu alt geçitteki aşılama birimine başvurmaları önemli rica olunur.
Şuraya imza atıyorum.